Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an saçlarım berbat. En son vlogda temizlik yapalım demiştim ama hiçbir şey yapamamıştım. Bugün evi toplarken birlikte bir şeyler yapalım dedim. Ee, balkon aydınlık diye de buraya <laughs> geldim şimdi. Saçım başım ev topuzu, yüzüm makyajsız, uykusuzluk ve gözlerim çöktü. Olsun. Bir evi temizleyeceğim. Şimdi saat on iki. Atlas bir buçuk gibi yatıyor, yani bir saatimiz var diyeyim. Kısacası onun yemeği hazırlığı falan derken. Saatte şimdi hemen hızlıca evi toplayacağız. Hava da bayağı soğuk. <laughs> Adem bugün dışarıda. Arkadaşımızın yanına gittim. Orada babasıyla bir boya işi vardı. Onlar, onlara yardım edecek. Ben de Atlas'tayım. Atlas kendine Lego'dan patatesçi yapmış şu an. Patates satıyor. <laughs> Ay yiyeceğim ya. Neyse. Ben önceki çamaşırlarımı toplayacağım. Çamaşırı kurutacağım. Mutfağı topladım. Odaları toplayacağım. Süpüreceğim. Silmeye çalışacağım. Banyoyu yıkamaya çalışacağım. Bu süre zarfında hangisi olursa o olacak. Ve Atlas'ı uyuttuktan sonra ders çalışmak istiyorum. İnşallah onunla uyuyakalmam. Şimdi burayı bir toplayalım. Sizi şuraya koyacağım. Burayı topladım. Buraya bir de şu evlerden dekorasyon çıkardım. Ee, bizim evde vardı. Bir tane de Noel Baba'nın yanına koydum. Bu ışıklarımız bozulmuş. Onu bir tamir etmeye çalışacağım sonra. Televizyonumuzu buraya getirdik. Biz kışın burada oturuyoruz.
Anne.
Yazın içeride oturuyoruz.
Pazara gitmedim. Benzin bitmişti. Benzinliğe gittim.
Hı.
Sonra pazara gittim.
Aferin sana.
Ha şimdi
<laughs> Saçları bir tarasaydık keşke. Sıra burada. Buraya çamaşır asmıştım.
ben buraya çamaşır açmıştım anne.
Çünkü yer yoktu kurutmada.
Ben bunları iki tane çamaşır açmıştım.
Asmış mıydın annem?
Aslında sen arkadaşınla konuşuyorsun.
Arkadaşınla mı konuşuyorsun?
Ama ben mısır silmiş.
Seni çok seviyorum, çok.
Bırak arkadaşım beni izlesin.
Beni izlesin. Ben beni izlesin.
Dokunma anneciğim.
Hı?
Abone olsunlar söyle.
Ne olsunlar?
Abone olsunlar. Atlas'ı sevsinler mi?
Sevsinler.
Tamam söyle o zaman.
Beni sevin.
Bakın benim cücem her işi yapmayı çok sever. Şu anda kurutma makinesine götürüyor bunları. Götür anneciğim.
Nereye?
Kurutma makinesine.
Hı?
<laughs> Bir de yola çıktık diyor. Ama çok yaklaştın, kapı açılmayacak. Aç bakalım hadi.
Kapattı bir an. Kapattı bir. Kıt kıt kıt.
Ben size hiç bu Parex'i gösterdim mi bilmiyorum. Ama gerçekten bir Vileda arıyorsanız, yani böyle bir paspas ya da bir şey arıyorsanız içinize en sinen bu olacaktır. Ben bir sürü denedim çünkü. Böyle iki haznesi var. Buraya su dolduruyorsun. Burayı da boş bırakıyorsun. Bir kapağı var böyle. İçine deterjan koyup orayı kapatıyorsun. Bunu azıcık deterjan koyuyorum. Çok az. Ve bunu kapatıyorum. Buradaki şeylerle paspastaki tüyleri alıyor. Kirli suyu direkt buraya akıtıp bunun içinden kendine e, şuradan kendine temiz su veriyor. Paspası temizliyor, sonra sıkıyorsun falan, çok iyi. Şöyle bir kare başlığı var. Şu mandalı açtıktan sonra hemen göstereceğim. Şu iki tane yuvarlak bir şey var. Gördünüz mü? Orası siyah. Böyle yavaş yavaş su çektiriyorum. Ama önce ben bir kovayı sallayayım. Çünkü deterjan içinde karışsın. Evet. Böyle yavaş yavaş bastırıp su çektiriyoruz ve Vileda'yı yıkıyoruz. Yani bezi yıkıyoruz. Nedense Vileda diye isim geliyor ama Vileda markası değil. <laughs> Parex markası. Ben hazneyi açıp su koyuyorum ama isterseniz şuradan da temiz su koyabilirsiniz. Şu yandaki tıpadan da kirli suyu çıkartabilirsiniz. Ama ben tabii foşur foşur yıkıyorum bunu normalde. Böyle deterjanı aldınız, bezi temizlediniz ve şimdi sıkıyoruz hızlı hızlı yapıp o kırmızı oluyor şeyler, yuvarlaklar. O yuvarlaklar böyle kırmızı olunca sıkmaya geçti anlamına geliyor ve kirli su etrafa gidiyor, Vileda'nın yıkandığı su. Sonra kaldırıyoruz gördüğünüz gibi. Ve tertemiz bir Vileda'mız oldu. Mandalı kapatıp siliyoruz. İşte bu kadar. Hiç kıl falan kalmıyor. Hemen üstünden bezin gidiyor. Normalde diğer şeylerde kılı kenara al bilmem ne uğraşıyorduk. Bu hiç öyle değil. Gerçekten çok tavsiye. Bütün evi sildim ama toz alamadım. Adasının uyku saati geldi çünkü saat bir oldu. Yemek yedireceğim şimdi ona. Evin gerçekten böyle bir temizliğe ihtiyacı vardı. Neyse, videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.